Evet, selam. Herkese iyi akşamlar. Yasa uyarı ekranda. Saat biraz geç oldu. Yapacak bir şey yok. İşlerimizi anca bitirdik. Yasal uyarı her zaman dediğim gibi karınıza nasıl ortak değilsem zararınıza da ortak değilim biliyorsunuz. Evet, buradan sonrası tamamen grafik. Evet, bir Fisher yukarı kaldırmadı. Yeşil haftayı güzel kapanış yaptık. Fisher yukarı kıracak büyük ihtimalle. Şurada bir negatif uyumsuzluk yaparız. Bu tepeyi aşırırlar. Ee, <clears throat> bu tepeyi aşırırlar. Bir dakika. Bir. Şöyle bir dip bulsak. Şöyle yapsak. Yeşil barın dedi. Şuradan alsak. bir altı yüz on sekiz rally'nin başladığı yerden şöyle bir e, çok kısacılar yükselişine Fibo atacaklar. Evet. Rally başladı. bir altı yüz on sekiz. Şurada bir kısacılar on bir bin üç yüzün üstüne attığı anda on iki bin dokuz yüz altmış üçte bir satış yiyebilir. Burada bir negatif uyumsuzluk çarpar. Geri bir trend oluşturur. Ondan sonra hareket on beş bin ya da şu e, yükseklik kadar e, on dört bin yedi yüz elli beşler var. Bu arası önemli. Direnç ama Ekim'e kadar bakalım bu hareket yapacağız mı yoksa bir dahaki seneye mi kalacak? Göreceğiz. Bir trend çizelim ya hazır el atmışken. Bak şu trendi çalıştıracak mı? Yukarı doğru. Yukarı sert düşüş. Ondan sonra sağa çekip yukarı mı gideceğiz? Nasıl bir hareket yapacağız? Yoksa buradan kırıp tekrar içeri mi döneceğiz? Evet. <clears throat> YouTube paylaşım yapalım. Sert düşüş. Ondan sonra Hemen taramalara da bakacağız. <clears throat> Eksun fena gözükmedi ama piyasa değeri gıdalarda en düşük kalan Kütahya Şeker para da kazanıyor. Temettü var. Valla şu an hala en güzel gözüme gözüken bu. Evet, çok güzel. Fazla tutmayacağız. Saat on iki sıfır beş. Yarım saatte herhalde bitiririz. İndeks baktık. Hemen hızlı Kütahya Şeker'e de bakalım. Kütahya Şeker bir iki artık buralara getirmez umarım. Önemli direnci destek atalım. Artık altmış dört seksenlere getirir mi bilmem. Şurası e, Fibo diren şey desteğimiz altta yetmiş dört altmış beş var. Oraya kırdı yetmiş ikiler önemli desteklerimiz. Burası kırıldı. Önemli destek oldu. <clears throat> Günlüklere gelelim. Haftalıklarda zaten bir bozulma yoktu. Kırılımı yaptı. Şu bir, iki, üç, dört. Buradaki dördüncüyü kırdığında yukarı gitti. Evet, dört saatlere kadar inelim. Ben kar aldım. yüzde altmış sekizden almıştım. Ee, gelmiş seksen ikiye sıfır maliyet bırakırım diyen arkadaşlar yetmiş altı doksan beş altı dikkatli olsunlar. yetmiş beş desteğimiz var. Buraya gelir. Buradan e, bir ufak düzeltme yapıp buradan tekrar trend attığını tekrar bakılabilir. dokuz otuz artı seksen iki lira seksen sekize dikkat. Daha önce takılanlar var. seksen sekizdekileri alıp toplarsa daha önceki zirvesi yüz beş lira.
Bozulma yok. En kötü dört saatliklerde takip edeceğiz. iki saatlere kadar indiğimizde bir şey gözükmüyor yani. yetmiş yedi altmış sekiz var burada. dört saatliklerde de orada da bir sıkıntı yok. Bütün hepsinde R S I aşağı yukarı yetmişin üzerinde. Bir aylıkta altmış üçte kalmış. Diğerlerinde hepsinde yukarı doğru hedef. Ichimoku <laughs> altımıza aldık. Hareketli ortamı şu an her şey güzel. Biraz sabırlı olmak lazım. Taramalara bakalım. Bir ara bayağıdır bakmıyoruz. on yedi otuz ikinin üstünde mi? Evet, on yedi otuz ikinin üstünde Bera. Bir bozulma yok. Bu hafta güzel yukarı çıkış yapmış. Bak Ichimoku'nda da kesmiş. Trend dibi üstüne atmış. Bunun bir, muhtemelen haftaya devamı gelir diye düşünüyoruz. Bakalım. Haftalıklar güzel. Günlükler güzel. Şuradaki trend kırılımına sat vermiş. Bir düzeltmesini bitirmiş. Kırılım yapmış. Tekrar yukarı Bera. Günlükler dört saatler bence iş yapacak gibi duruyor. Bera'da sıkıntı yok. on yedi otuzun altında dikkat edin. Gerisinde bir sıkıntı yaşamazsınız. on yedi yirmi. Odin. Odin'i uçurmuşlar zaten. Pozitif uyumsuzluk. İlk hareketli ortalama. Şurada bir kar değeri de alınabilirmiş. Ama üstünde kapattığı için yeşil mumlar sarkmamış iki yüz hareketli ortalamadan. Fibo, e, bu Ichimoku bulutunu görüyor. Şurada bir direnç yapmış. Kırdığında destek almış. Yukarı doğru gidiyor. Sıkıntısı yok. Ama yani şuradan alan için bir sıkıntısı yok. Ama buradan yakalanırsanız negatif uyumsuzluğu gördüğünüz hareketli ortalama yüz kırk beşten aşağı kırdı. Dikkat edin. Düşüşleri sert oluyor.
Mek Metal. Çok soran vardı bunu. Bakalım ne göreceğiz. Bir şey yakalayabileceğiz mi? Evet. Mek Metal. Mek Metal şuradaki iyiymiş. otuz geri çekilmiş. Şu anda da bir kötü ama şu otuz altı altmışa dikkat edin. Bu Ichimoku direnç yapacak. Büyük ihtimalle buradan gelir. Üstünde valla biraz bekletebilir. Ama bir bozulma yok. Fena değil. Bekleyeceğim derse, ben korkmuyorum derse şu Ichimoku'nun altına sarkmadıkça stop olmaz. Şu destek kırılmacı stop olunmaz. otuz üç on altının üstüne otuz altı elli iki kırırsa şurada bu direnci kırk lira var kısada. Mek Metal soran vardı bunu baya. Şurada ikili dipi de var. Kötü durmuyor. Hareket de etmemiş. Eksun'a baktığımda bugün o Eksun da kötü değildi. Ona da bakarız. Evet, Trabzonspor bir kırk birin üstüne atmaya çalışıyor. Buraya geçerse bir hareket gelir. Kötü mü? Pozitif uyumsuzluk. E M A bir on dördün üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok. Şu bir kırk bir üstüne geçerse bir altmış dokuz hareketi beklenebilir. Kötü değil. Ama şey işte temelleri sağlam değil. Hepsi borçlu herhalde. Kuzey Boru. Daha önce bakmıştık. Kırılımını gördük. on bir elli yedi. Şu an on altı lira. Bu da kötü değil. Ya çoğu hissede aynı görüntü var. Zaten altmışlık trendine on üç otuz altına düşmediği sürece artık büyük bir sıkıntı yok. Ve artık nerede en son kaçacağım yer on iki otuz altı olur. on iki otuz altına üstüne düşmediği sürece evet satışma ihtimali var. Yukarı sert atar. Bir düzeltme yapar. Ondan sonra bakarız bir trend atıp ne yapabilir ona bakacağız. Bor şeker evet yükselmeyenlerden bu var. Ichimoku üstüne almış. Belki şöyle bir yirmi yedi elli altılara kadar bir hareket görülebilir. yirmi dört lira. Evet, günlükler fena durmuyor. Ichimoku üstünde Bor şekerin.
Sıkıntı şurada, haftalıklarda yirmi beş yetmiş sekiz, yirmi yedi kırk dört dirençler var üstünde. Ee, bir stop gerekirse bir trend açacağız. Haftalık altına kaldığında üçüncü dibe inebilir. Sıkıntı yaşatabilir. Şuraya kırmadığı sürece yirmi iki yirmileri, yirmi iki otuzları sıkıntı yok. Yukarıda yirmi yedi kırk dört ya da şu e, Ichimoku nereye gelir denk getirirlerse sağa çektikçe bu küçülüyor. Oraya bir direnç edinebilir. Heh, hisse. Dipten hareket etmeyen hisselerden bir tanesi. Evet. Giriş yapılabilir mi? Haftalık, aylık dokuz altmış bir aklımızda kalsın. Günlük iyi. Haftalıklar fena. Bir denenebilir dokuz altmış altmış birleri kırdığı sürece sonra on onun üstüne attığı sürece şuradan sonra bir sert hareketler başlar. Kısa da bir hareketi on üç yirmi yedi İşsen. Aslında kötü durmuyor. Hani buradan aşağı nereye düşecek? Bir piyasa değerine bakmak lazım bunun. Ona göre buna bakılır. Daha önce H U B B C'ye benzetiyorum bu hisseyi. Kaldıkları üç liradan on liraya gitmiş. Sonra bölünme falan yaptığımı takip etmemiş. İş bir. Pozitif uyumsuzluk. Giriş yeri bir iki. Rally başladı. Valla bunda bir işlem yapacak olsam yüz iki. Hatta şöyle diyeyim, akılda kalıcı olsun. Şu yüzü kırmadığı sürece bir stop olmam. Kötü durmuyor. yüz yirmi üçün üstünde yüz kırk yedi daha önceki zirvesi, şuraya e, yüz yetmiş altı hedefim olurdu iş bir için. yüzün altında stopumu çekerim. Şuradaki bir çanak tamamlama isterim yani. Zaten işaretlemişik bak giriş yeri. doksan üçler şu an yüz yirmi ikiden iş, işlem görüyor. E Plus hala götürmediler bu hisseyi. Bir girişi varmış beş altmışlardan yukarı yedi elli dokuza çıktı. Evet, çabuk yukarıda. Şu Fibo daha önceki tepe bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya geçtiği zaman B M S Tel Çelik Asır'da daha önce bu formasyon vardı. E, Fonet'te vardı. Şu yedi on yedinin üstündeki hareketler on bir yirmi dokuz. Piyasa değeri çok pahalı değil. Hisse e, çok büyük bir hisse değil. Bir e, grup ya da odaman birisi girirse bu hisseyi nereye götüreceğini bilmiyorum. E Plus takip edin.
Adise'ye de uzun zamandır bakmadık. Böyle kuruşlarda bir hareket yapmış değil mi? Şurası seksen sekiz sanki buralarda hatırlıyorum. Oh maşallah, tavan tavan. Ne güzel. iki yirmi iki. Bak şimdi ne yapacak? Şişkinliği görüyor haftalık. Mancınık aşağı kırdı. Hareketli ortama kırırsa dikkatli olun. Çok hareketli ortamı açmış. Bunda artık haftalık işlem ben yapmam. Günlükler on dokuz yetmiş beşi kırırsa dikkatli olun. A D S. Maşallah çok iyi gitmiş. Bunu e, takip etmedik hiç. Artık dikkatli olun. on dokuz yetmiş beş altı kapanışlar. Kuştur. Aslında kötü yerde de çok güzel yerde. Silver var. Ichimoku'nun üstünde. Günlükler güzel. He, sıkıntı olan haftalıkta. Ichimoku'da kestiği zaman şu bir hareket gelecek gibi duruyor. Kuştur zaten ben bunu eklemiştim şeyime. Ee, hesapta izlenimi eklemiştim. Bakalım ne yapacak. Şuralara kadar dört bin yedi yüz de gelsin zaten. Güzel marj veriyor aslında. Sağa çektikçe bu hedef küçülür. Burada bulursa yüzde yirmi altı. Bakarız buna. Kuştur. Hareket, proje, taşımacılık. Pozitif uyumsuzluk. M A C D girdin. bir, iki, üç. Kar alıp çıkarsan yeşil mum diyor mu? Hafta kapanışlarında şu yeşil mumları takip edin. Ama geri de alabiliyor bazen. Orada işte günlükte alsat da yapabilirsiniz. Şu an tekrar M A C D trende sokmuş. Hala güçlü. Seymen devam ediyor. Çoğu ise e, pozitif. Dinamik ısı tekrar döndürmüşler bu hisseyi. Maşallah. dört saatlik. Evet. Döndürmüşler. Mob T L'ye bakacaktım unutmadan.
Mobdeli harekete başladı. Uçurdular. Şurada kırılımda tekrar uçurdular. Sat verdi. Günlükler hala kaldırmıyorlar. yirmi elli aşağı valla pazartesi açılışta direkt yedi ellinin üstüne açılamazsa can sıkar bu. Ee, aşağıdaki desteği tekrar altı elliler. iki yüz günlük hareketli ortamı oraya kadar çekeriz. altı elli. Valla bir altı elli, altı on altı var altta. altı bakalım aylıklar neredemiş? altı altı elli altı arası tekrar bir alım. Çok pahalı değildi bunun fiyatı. Getirir mi acaba beş yetmiş beşleri? İnşallah getirir. Bir daha bakarız ya. Şu an günlükler kötü yalnız. Günlükler yedi ellinin üstüne atmadığı sürece sıkıntı. yedi ellinin üstüne attı. Şurada yedi yetmiş beş, e, sekiz yirmi sekiz. Buraları kırdığı zaman e, tekrar deneme ihtimali var. Geçince şu çanak tamamlanırsa esas hareket ondan sonra on üç yirmiye kadar götürürler mi bilmiyorum, bakalım. Daha önce de haber vardı. Uşak'ta e, birkaç hissede öyle uçurmuşlardı. Kütahya Şeker seksen sekiz. seksen sekizden bir satış yer. seksen sekizde daha önce takılanlar lotunu toplarsa tepe zirveye geçerse dört dolar hedefimiz vardı zaten. Kütahya Şeker'e şeyde bakacağız. Zaten temettü var. Temettüye kadar devam ederiz büyük ihtimal. Ee, bakalım. Kütahya Şeker. Dolar bazlı da durum demiş. Ekim on beş. Şöyle bir, evet. Dolar bazlı da günlük Ichimoku yeşile çevirdi. Giriş bir elli sent. Kırdı geçti, yukarı devam ediyor. Buraya bir işaret koymuş. Şurada satış yiyebilir diye ama e, iki otuz yedi. iki otuz yedi. iki kırk olsa doksan kaç yapıyor? seksen altı mı yapıyor? doksan altı mı? Bir dakika. Kur kaç para bugün? dört elli dese, şey kırk dört elli desek. dört elli, pardon kırk bir elli. kırk bir elli desek çarpı iki dolar elli sent eşittir yüz üç. Tepe zirve o çanak bölgesi işte, şuraya tamamlayacağı bölge. Oraya geçtim mi bu dört dolar hedefimiz olacak.
Bütün hisseler maşallah var. Saat on iki buçuğa geliyor zaten. Katılımcı da yok. Herkes uykuda, borsayı kapattı. Rahat rahat uyuyorsunuz umarım. Herkese iyi, iyi akşamlar. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Yine pazartesi tekrar e, haftanın açılışında birlikte oluruz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Herkese iyi tatiller.